Nilüfer Belediyesi Şubat ayı meclis toplantısı yapıldı. Nilüfer Belediye Başkanı Şadi Özdemir'in başkanlığında toplanan meclis üyeleri gündem maddelerini görüştü. Meclisin başında gündemi değerlendiren Başkan Özdemir, 6 Şubat depremlerinin yıl dönümünde Bursa'da deprem için alınacak önlemleri anlattı.
Tabii ki Bursa'da olacak bir deprem aynı zamanda İstanbul depremi olarak da olacak bir deprem diye düşünüyoruz. İstanbul öksürse biz burada kanser olsak kimse bizimle ilgilenmez. Dolayısıyla İstanbul'da da bu deprem olduğunda birkaç gün Bursa kendisiyle baş başa kalacağının bilincinde olarak Nilüfer ilçesi hem mahallelerdeki deprem parkı çalışmalarıyla hazırlıklarını tamamlamış durumdayız. Artık nasıl bir şey yapacağımıza karar verdik. Hem de bu lojistik merkezi, gıda dağıtım merkezi vesaire ağır araç parkıyla bir hazırlık yapmaya çalışıyoruz o taraflara. Dolayısıyla bu vesileyle hem yaşadığımız deprem hem de 6 Şubat depremi nedeniyle bunlardan biraz bahsetmek istedim.
Nilüfer'deki çalışmalar hakkında da konuşan Şadi Özdemir, yeni bir gündüz bakım evinin faaliyete geçtiğini belirtti ve yeni kreşlerinde önümüzdeki günlerde yapımına başlanacağını söyledi.
Güzel bir haberimizi de sizinle paylaşmak istiyorum. Belediyemizin 3. kreşi olan Ferhat Başgör Kreşi ve Gündüz Bakım Evi pazartesi itibariyle faaliyete geçti. Hemen yanımızda belediyemizin. Ben gittim, ziyaret ettim. Gayet güzel olmuş. Emek veren tüm arkadaşlarımıza ve bağışçı arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Kreşte 176 öğrenci yararlanacak. Böylece belediyemizin bünyesinde kreşlerin kapasitesi 316'ya çıktı. Açılış törenini de biraz daha organize edeceğiz. O zaman yapacağız. Yeni 3 ayrı kreş temeli atma hazırlıkları da yapıyoruz. Plan değişiklikleri, projeleri hazırlandı bildiğim kadarıyla. Onların da yeni yakın bir zamanda temellerini inşallah birlikte atacağız.
Daha sonra Şadi Özdemir başkanlığında gündem maddeleri görüşüldü.
Hukuk Komisyonu ile Plan, Program ve Bütçe Komisyonu'nun 1/1000 ölçekli odunluk uygulama imar planı dahilinde belediye hizmet alanında aile sağlık merkezi olarak kalan Odunluk Mahallesi 4671 ada 2 parsel sayılı 508,55 metrekarelik taşınmazın birinci basamak sağlık hizmetlerinde kullanılmak üzere İl Sağlık Müdürlüğü'ne 10 yıl süreyle tahsis edilmesiyle ilgili raporu. Raporun okunmuş olarak kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Rapor hakkında görüş belirtmek isteyen var mı? Olmadığına göre raporu oylarınıza sunuyorum. Oy kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.